Sine bir ekranlarında DOĞAL YAŞAM programından herkese merhabalar. Bugün yine doğal, sağlıklı konulardan bahsedeceğiz. Güzel bir konumuz var yine. Yine Sinem Hanım burada. Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugün çok güzel bir konu seçmişiz gerçekten. Ben de çok beğendim. Çok merak edilen konulardan bir tanesi. Lazer ve ağdadan sonra ne yapmamız lazım? Nasıl bir cilt bakımı uygulamamız lazım? E, sizin de eczanelerinize gelip soru soranlar çok vardır bu konuda, değil mi?
Evet.
Sorun yaşayanlar. Ne gibi sorunlarla karşılaşıyor? Mesela en çok neler merak ediliyor?
Hı hı. En çok cilt tahrişi. Özellikle yaz aylarında bu epilasyon yöntemleri sonrasında tahriş çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Aslında, e, bu yöntemlerden sonra bir iki saat içerisinde yine kaşınma, kızarıklık, bölgesel inflamasyon dediğimiz olaylar görülebiliyor. Bunlar normal. Ama bazı hassas ciltlerde, e, bu durum birkaç haftaya kadar uzayabiliyor.
Hı hı.
Bunun önüne geçmek için, e, cildimize iyi bir nemlendirici kullanmamız gerekiyor.
Hmm. Evet.
Öncelikle.
Öncelikle değil mi? Peki, e, burada genelde ilk, e, bu işlemlerden sonra orada bir iltihaplanma, bir işte kıl köklerinde bir hasar, e, ondan dolayı böyle folikülit benzeri durumlar yaşanıyor mu?
E, hassas ciltlerde oluyor.
Bazı kişilerde. Evet, onlarda bu antibiyotikli, e, içeriklerde yine kullanmak gerekiyor değil mi?
Tabii.
Daha böyle iltihaplanma olduğu için.
Hı hı. İleri durumlarda düşünülebilir tabii.
Ama rutin bir prosedür olarak nemlendiriciyi özellikle öneriyoruz hassas ciltler için.
Evet. Evet.
E, peki yaz aylarında mı daha çok bu işlemlerin uygulanması lazım, kış aylarında mı?
E, yaz aylarında her zaman hassasiyet, cildimizin hassasiyeti, e, nem kaybı yaşıyoruz. Bu yüzden yaz aylarında olduğunda daha fazla hassasiyet, kaşıntı, kızarıklık görülebilir. Bunun, bu nedenle kış aylarını tercih etmemiz lazım.
Kış aylarında da mı tercih etmemiz lazım? Ee, yine kış aylarında olsak bile bu işlemlerden sonra neler yapmamız gerekiyor?
Her zaman güneş koruyucu kullanmamız lazım.
Hı hı.
E, çünkü yine oraya bir uygulama yapılıyor. Hassasiyet artıyor. Bu da lekelenmeye neden olabilir.
Evet, değil mi?
O yüzden her zaman güneş kremi.
Her zaman güneş, e, kremimizi sürmemiz lazım.
Evet.
E, onun dışında o, e, ilk uygulanan gün genelde duşa girilmemesi söyleniyor. Bu enfeksiyon riskinden dolayı. E, fakat ertesi gün nelere dikkat etmemiz lazım duş esnasında?
Yine <laughs> çok sıcak sudan her zaman uzak durmamız gerekiyor aslında.
Hı hı.
Bir iki hafta çok sıcak sudan uzak durup ılık duş almak gerekiyor.
Hı hı. Ilık duş değil mi?
Evet.
Evet, evet. Çok sıcak duş da ha-, hasar verebilir.
Evet.
Ee, peki bu o, yerleri seçerken özellikle nelere dikkat edilmesi lazım? Çünkü birçok çeşit cihaz var. Birçok çeşit bunu yapan, işlem yapan yerler var. Yani burada gerçekten profesyonellerden, değil mi?
Yardım almamız lazım. Evet.
Do-, doğru yere gitmek lazım. Çünkü o lazerin de, e, boyutları önemli.
Evet, boyutları var.
Özellikle çok derine inmemesi gerekiyor. Daha yüzeysel bir, zaten kıl kökleri çok fazla derinde değil.
Evet.
Daha yüzeysel bir işlem yap-, yapılması gerekiyor. Ee, yine ağda da aslında benzer. Ağda da tahriş Ee, değil mi?
Potansiyeli yüksek epilasyon yöntemlerinden, evet.
Daha yüksek. Evet, çünkü oradaki derinin üstünü de e, kaldırmış oluyoruz, sökmüş oluyoruz yani ağdadan sonra. E, ağdadan sonraki nemlendirme adımı bence sanki daha önemli gibi geliyor bana.
Epilasyonda da ama ısıyla birlikte yine su kaybı, nem kaybı oluyor.
Isıyla birlikte değil mi?
Evet.
E, peki e, bu şu anda giden, mevcutta giden kişiler için bir ürün önereceksek ürünün içeriğinde neler olması lazım?
Hı hı. Şimdi aslında, e, vücudumuzda, derimizde doğal nemlendirici faktör olarak adlandırdığımız vücudumuzda doğal olarak bulunan içerikler var. Bunlar işte seramidler, laktik asit, üre gibi içerikler.
Hı hı.
Bunları, e, içerisinde barındıran ürünler seçebiliriz veya yapısı yine doğal nemlendirici faktöre benzer alantoin olabilir, e, hidrolize kolajen olabilir, e, E vitamini, bunları barındırabilir alacağımız ürün.
İçerisinde değil mi? Yani nemlendirici özelliği yüksek ürünleri kullanmamız lazım.
Evet. Ve, e, yatıştırıcıları da tercih edebiliriz. Bunun için papatya, kalendula.
Hmm, tonikler de çok mantıklı aslında.
Evet, evet.
Yatıştırıcı tonikler.
Bunlar da evet. Bunlar da önem verebiliriz.
Evet. E, hassasiyet de varsa orada, kızarıklık varsa aslında böyle bir aromaterapik karışım da yapılabilir hassas ciltler için.
Evet. Aslında, aslında hep hassasiyet oluyor. Yani
O zaman e, yani rutin olarak e, kullanmak gerekebilir işlem sonrası.
kullanmak gerek.
Bunun için de böyle bir örnek karışım e, eğer önermek istersek ne yap, ne düş- düşünebiliriz diye şu an ben de düşünüyorum.
Ben papatya koyarım içine. <laughs> Evet.
Papatya uçucu yağı değil mi? Papatya uçucu yağı koyabilirsin. E, papatyanın ailesinden yine başka uçucu yağlar, ölmez çiçek gibi, kalendula gibi onları koyabiliriz papatyagillerden.
Kalendula yine. Evet, ölmez çiçek. Hı hı.
Ayrıca lavanta da çok güzel bir yatıştırıcı.
Evet, evet.
Lavantayı ekleyebiliriz. Yine e, kalendula aynı sefa, o da bir maserasyon yağı.
Hı hı.
Aynı kantaron gibi. Burada kantaron da eklenebilir oradaki inflamasyonu geçirmesi için.
Evet. Tabii güneşten korumak şartıyla sarı kantaronda.
O zaman şöyle basit bir tarif verirsek, kantaron yağı, e, kalendula, aynı sefa yağı e, ve içerisine e, papatya uçucu yağı ve lavanta uçucu yağı. Şöyle e, bir yemek kaşığı aynı sefa maserasyonu, bir yemek kaşığı sarı kantaron maserasyonu, içerisine beş damla lavanta, beş damla da papatya. Bu karışım mesela bence uygun uçucu yağ oranı, sabit yağ oranı.
Hı hı.
Bunu e, epilasyonlarınızdan ertesi gün sürebilirsiniz. Oradaki inflamasyonu geçirmek için sürekli sürmenize gerek yok. İki gün sürseniz, hatta bir gün bile hemen derhal orayı geçirecektir.
Evet. Yatıştırma sağlar. Aslında evde kolayca yulaflı tonikler de yapılabilir. Yulaf da, yulaf suyu da çok iyi bir yatıştırıcı özelliğe sahip.
Hmm.
Buğday da öyle.
Yulaf suyu, buğday suyu. E bunu çok kolay hazırlayabiliriz o zaman.
Evet, evet. Zaten aslında, ee, bir bardak yulaf bir tülbent bezinin içerisine koyup aslında, e, Yine bir tencere su da bekletip o suyunu çıkartabiliriz, sıkıp daha sonra.
Bize bir tarif verir misin? Nasıl yapabiliriz? Evet. Hı hı. Evet.
Onu nemlendirip sonra bir şiş-, sprey şişesine koyup kullanabiliriz.
Hmm. Evet, geçen haftalarda burada yapmıştık. Ee, bitkileri bekletmiştik.
Evet.
Aslında onun gibi, e, ama biraz daha fazla bekletip oradan iyice suyunu, e, süzüp onunla,
Evet. Hı hı. Yine ılık su kullanabiliriz bu amaçla.
değil mi? Yine böyle çok kaynamış değil, yine seksen derece demiştik.
Evet. Evet.
O suyla yine bir gün burada hazırlarız olmadı yulaflı bir toniği.
Hı hı.
Yine maskeleri konuşuruz, yatıştırıcı bir içerik yaparız.
Olur tabii.
E, bunu hem yatıştırıcı tonik olarak ağdadan sonra hem de, e, yüzünüzde, değil mi? Yüzlerinde bir hassasiyet olduğu zaman güneş yanığı mesela.
Hı hı. Evet. Yüze de ağda yapılıyor sıklıkla.
Ha, evet, değil mi?
Onun için de kullanılabilir.
Evet, sürekli. E, hatta yumuşatması için saç diplerine bile kullanılabilecek bir ürün değil mi?
Evet.
Evet. E, başka ne önerebiliriz peki? Yulaf ekstratından başka. Buğday demiştin.
Evet, buğday. Buğdayı da.
Buğdayı da aynı şekilde yapılabilir mi buğdayda? Bekletmesi lazım buğdayın da.
Evet. Daha sıcak suda olabilir.
Ee, evet. Evet, olabilir. Çünkü buğdayda, e, evet, evet kalın yapı biraz daha çekirdek tarzında olduğu için, e, onu kullanabiliriz.
Biraz daha kalın yapılı. Hı hı. Evet.
Yine içerisine E vitamini, A vitamini dedik. Onları kullanabiliriz.
Evet.
Bir de, e, duştan sonra derimizdeki o sebum tabakası kalkacağı için. Sebum da cildimizin dış yapısını koruyan bir tabakaydı. Cildimiz sanki kendi kendine nemlendiren bir içerikti sebum. Duştan sonra sebumumuz uzaklaşacağı için çok tehlikede cildimiz. Bu yüzden duştan sonra az önceki tarif verdiğimiz karışımı, ka-, aynı sefa maseratı sarı kantaronlu olan karışımı veya derhal bir nemlendiriciyi mutlaka kullanmanız lazım ki hasarları, e, onarsın, hasarlar, e, hızlı bir şekilde geçsin, tahriş artmasın diye.
Hı hı. Evet.
Çünkü kıyafetler de tahriş arttırıyor.
Evet. E, ayrıca duştan hemen sonra, e, işte havlularla bastırarak kurulamak yerine, e, tampon hareketlerle, evet, tampon hareketlerle kurulanmak önemli.
Preslemek değil mi? Preslemek.
Tahriş olacak bölge için özellikle.
Evet, evet. Ya bazen bu ağdadan sonra yanıklar oluyor, lekeler oluyor.
Evet. Güneş kremi.
Aslında bu verdiğimiz, değil mi, karışım lekeye de etkili edecektir.
Evet.
Bir de, e, güneş kremi de bu konuda çok iyi.
Evet.
Özellikle yüz bölgesindekiler gerçekten geliyor bizim eczanelerimize de. Onlar da bunu geçirmek oldukça zor oluyor.
Evet. Ya leke oluştuktan sonra geçirmek her zaman çok daha zor.
E, uzun bir süre. Evet, oluşmasını engellemek açısından en azından çok ağdanın sıcak dökülmemesi lazım.
Oluşmadan önlemek. Evet. Evet.
Sıcak ağda döküldüğü zaman da deriyi direkt yakıyor.
Yanıklara neden olabiliyor.
Hem yüzü işte bıyık bölgesinde özellikle bir anda yüz daha hassas, bıyık bölgesi daha hassas olduğu için yani bacaktan daha hassas bir bölge.
Tabii.
Aynı derecedeki, e, ağdayı kullanılıyorlar ama biraz daha bekletip sürmek önerisinde bulunabiliriz buradan izleyenlere. E, onun dışında, e, notlarıma baktığım zaman, e, konuşmadığımız Hamamelis virginia'yı görüyorum.
Ah evet. Yara iyileştirici özelliği olan.
E, hame, evet, ha, evet, Hamamelis yara iyileştirici, onarıcı bir özelliği var.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, sikatrizan dediğimiz cildi yeniliyor.
Evet.
Onu da özellikle içeriğinde e, Hamamelis virginia olan ürünleri de e, izleyenlerimiz tercih edebilir, değil mi?
Evet.
Bitki ekstratlarından. Başka e, yine yeşil çayı tercih edebileceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
Hem orayı rahatlatacak, değil mi?
Gotu kola veya evet.
Gotu kola hem de sıkılaştırıcı etkisi var.
Cilt bariyerini onarıcı etkisi yüksek.
Evet, hem sıkılaştırıcı etkisi var, hem selülit etkisi var, hem bariyer onarıyor.
Hı hı.
Birçok etkisi olduğu için Gotu Kola'yı da tercih edebilirler diyoruz.
Evet.
Ee, onun dışında başka bir önerin olacak mıdır? Soğuk uygulama gibi mesela o yanık sonrasında.
Ha, evet olabilir. Tabii soğuk uygulama da sürekli yapmak değil.
Hı hı.
on beş dakika maksimum bekletip ara vermek.
Hı hı.
Bekletip ara vermek. Çünkü buz yanığı dediğimiz bir olay da var.
Evet. O yüzden yavaş yavaş uygulamamız lazım. Bir de buz yanığıyla e, adından sonra <laughs> uğraşmamak için.
Uğraşmayalım. <laughs>
Ee, onun dışında senin ekleyeceğin bir şeyler var mıdır? Cildin nemlenmesinden bahsettik. Ee, yine e, sonraki bölümlerimizde bu tüy dökücü, doğal tüy dökücü nasıl yapabiliriz?
Aa, evet.
Bunlardan bahsedelim. Hatta onları da getirelim, onları da hazırlayalım. Ee, orada da şimdiden notlarımızı alalım, onları da hazırlayalım diye düşünüyorum.
Evet.
Hep böyle saç çıkartıcı, işte kaş kirpik çıkartıcı vesaire konuşuyoruz ama e, tüylerin de azalmasını istediğimiz noktalar oluyor. E, bunlara da özellikle e, yer vermiş olalım. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, sevgili izleyenler, bugün de lazer epilasyonu sonrası, ağda sonrası ne yapabiliriz? Cilt tahrişlerimize karşı ya da oluşabilecek durumlara karşı, yanıklara karşı neler yapabileceğimizden konuştuk. Ne tarz uygulamalar yapabileceğimizden konuştuk. Ee, yine bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.